Hatay'ın merkez ilçesi Antakya'da sokak müzisyenliği yapan bir kişi alkollü iki şahsın istekte bulundukları şarkıyı bilmediği için saldırıya uğradı. Müzisyeni alkol şişesiyle yaralayan şüpheliler gözaltına alındı. Alınan bilgiye göre Antakya'da sokak müzisyenliği yapan klarnet sanatçısı yirmi altı yaşındaki Yusuf Karagündüz, grubuyla birlikte müzik yaparken gece saatlerinde iki kişi istek şarkıda bulundu. Ancak Karagündüz şarkıyı bilmediği için çalamayacağını belirtti. Daha sonra istek şarkıda bulunan alkollü iki kişiden biri araçlarıyla Karagündüz'ün önünü kesti. Ardından aracın dışında olan kişi küfürler savurmaya başladı. Karagündüz neden küfür ettiğini sordu. Araçta bulunan diğer kişi ise alkol şişesiyle araçtan inerek yüzüne doğru vurdu. Hızını alamayan saldırgan araçtan aldığı muştayla saldırmak isterken Karagündüz'ün grup arkadaşları gelince aralarında arbede çıktı. Olay yerine gelen polis ekipleri müdahalede bulunurken iki şahıs da gözaltına alındı.
İstekler geldi. Bu arkadaşlar da istekte bulundu. Şarkı istediler. Bilmediğimizi söyledik. Daha sonra yukarı gittiler. Başka bir mekana geçtiler. Müzik bittikten sonra geri geldiler. Daha sonra saat on iki on geçe beşler tarafından müzik kapatıldı. Daha sonra işte e, dediğim gibi arkadaşlar şey ben e, eşyalarımızı topladık. Aşağı tarafa indik. Depoya eşyalarımızı bıraktım. Otelin önünde biraz oturdum. Otelin önünde oturduktan sonra arkadaşım motoru çalıştırdı. Onun yanına doğru giderken araba birden geri geri gelirken önümü kesti. Elimi uzattım öyle arabaya doğru filan. Yani çarpacaktı bana. Daha sonra yanından geçerken diğer arkadaşı yan oradaydı. Kardeşim dedim, müsaade eder misin dedim bana. Ağza alınmayacak küfürler etti. Biraz gittim geri geldim. Dedim, kardeşim neden küfür ediyorsun dedim. Ayıp değil mi dedim. Ee, diğer arkadaşı arabanın koltuğuna inerek elinde bira şişesiyle yüzüme iki defa vurdu. Ondan sonra e, arabaya tekrar bindi. Muştayı aldı arabadan. Sonra gitaristime seslendim ben. O geldi koşarak. Muştayla vuracakken daha sonra zaten muştayı yere düştükten sonra yukarı doğru kaçmaya başladı. Yakalandılar tabii.